Ulan sizin yatacak yeriniz yok şerefsizim ya. Yaptıklarıyla söyledikleri arasında çelişki olan siyasi lider kim diye soran olursa benim cevabım tektir. İYİ Parti lideri Meral Akşener. Gerçekten söylemiş olduklarıyla yapmış oldukları arasında uçurum var. Yapmış olduğu son açıklamayla bu durum iyice gün yüzüne çıkmış oldu. Mesela H D P ile birlikte hareket ettiği herkes tarafından dillendirilen Meral Akşener, H D P'lilerin övmekte bir sakınca görmemiş olduğu P K K ve Y P G'yi terör örgütü olarak ilan etti son konuşmasında. Mesela kendisi ülkücü bir kimliğe sahip olduğunu söylüyor. Ancak ülkücülerle zıt olan C H P'lilerle kol kola gezmekte bir beis görmüyor. Uzun lafın kısası Millet İttifakı'nı oluşturan parti liderleri arasında en sırıtanı diyebiliriz Meral Akşener için. Bu durumu sadece ben farkına varmış değilim. M H P lideri Devlet Bahçeli de bu durumu farkına varmış olacak ki kendisine bir teklifte bulundu. Senin ne işin var Millet İttifakı'nda? Geri dön, gerçek yuvana gel dedi. Senin yerin bizim yanımızdır çağrısına kayıtsız kaldı Meral Hanım. Benzer bir teklifi ise Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptı. Sayın Erdoğan ise AK Parti'ye davet etmedi Meral Hanım'ı. Dedi ki gel, senin onlarla işin olmaz. Sen fikir olarak bize daha çok yakınsın. Gel birlikte hareket edelim. Ancak Meral Hanım bu teklifi de reddetti. Hem de çirkin bir üslupla. Ne dedi? Beni kumar masasına davet ediyorlar ancak ben o kumar masasına gitmem. Ben de diyorum ki Allah kabul etmesin bu zulmü. Cumhur İttifakı'nın bulunmuş olduğu masa kumar masası, altı benzerin bulunmuş olduğu Millet İttifakı'nın masası da tertemiz bir masaymış Meral Hanım'a göre. Oysa ki Millet İttifakı'nın masası koca ülkenin üzerine kumar oynamakta bir sakınca görmüyor. Hem de ne kumar. Aradan geçen bunca zamana rağmen hala ülkeyi yönetecek bir adayın belirlenmemesi sizce de kumar değil mi? Millet İttifakı'nın ana partisi olan C H P'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ortaya koymuş olduğu tutum bu ülke üzerine oynanan kumar değil de nedir? Yahu Y P G'yi terör örgütü olarak kabul etmeyen bir lider bu ülkenin istikbali üzerine kumar oynamıyor mu sizce de? Türkiye'nin tamamını ele geçirmek için iki yüz elli bir insanı şehit edecek kadar gözünü karartan, FETÖ'cü milislere her platformda umut aşılayan ve yine her platformda onlarla görüşmekte bir sakınca görmeyen C H P liderinin yapmış olduğu bu davranış bu ülkenin üzerine oynanan bir kumar değil mi? Adam her yerde çıkıp bas bas bağırıyor. Biz hapishanelerdeki FETÖ'cüleri serbest bırakacağız. Bunun adı sizce de kumar değil mi? Adaylığı bile kesin değilken ülke ülke dolaşıp para dilenen C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun bugün para alan yarın emir alır sözünü hiçe sayarak Türkiye'yi İngiltere'ye mahkum etmeye çalışması bence kumarın daniskasıdır. Adam çıkıp ne söylüyor? Bizim belirleyeceğimiz Cumhurbaşkanı adayı altı partiden talimat alacak. Bu söz bile başlı başına kumarın alasıdır. Başta Selahattin Demirtaş olmak üzere terör örgütüne gönül veren, terör örgütlerine hizmet eden kim varsa biz iktidara geldiğimizde serbest kalacak vaadinde bulunan Bay Kemal ile biz Selahattin Demirtaş'la beş çayı içeceğiz diye randevuleşen Meral Akşener'in bu tutumu Millet İttifakı'nın masasında oynanan bir kumar değil mi? Akşener'e göre bu kumar değil. Peki hangi masa kumar? Ülke için gecesini gündüzüne katan Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bu dava için bedenini taşın altına koyan M H P lideri Devlet Bahçeli'nin kurmuş olduğu masa ise kumar masası, öyle mi? Söz birliği etmişçesine Türkiye'nin uluslararası arenada uyuşturucu ticareti yapan bir ülke konumuna sokmak için her platformda açıklamalar yapan Millet İttifakı mensuplarının oynamış olduğu bu çirkin oyun ülkenin kaderi üzerine oynanan bir kumar değil de nedir Allah aşkına ya? Tabii bu kumar değil, ancak hayatı boyunca içki şişesine dahi elini sürmeyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kurmuş olduğu masa bunlara göre kumar masası. Ulan sizin yatacak yeriniz yok şerefsizim ya. Vallahi öldüğünüzde toprak sizi kabul ederse şaşırıp kalırım ben. Sizin söylemiş olduğunuz hiçbir cümle, hiçbir açıklama doğru değil. Hepsi yalan. Üstelik bu yalanları da yeni söylemiyorsunuz. kırk iki sene önce de bu uyuşturucu muhabbetiyle ilgili yine yalan söylüyordunuz. Kimin için söylüyordunuz? Rahmetli Necmettin Erbakan için. O günkü gazetelerde rahmetli Necmettin Erbakan için atmış olduğunuz manşetler. Erbakan eroin kaçakçılığıyla suçlanıyor. Suçlayan kimdi?
Almanya'ydı. İşte siz bu yalanı bundan tam kırk iki yıl önce de söylemiştiniz. Yetmemiş, rahmetli Erbakan'ı silah kaçakçısı olarak bile ilan etmiştiniz. Bu yalanlarınıza rağmen toplumun bir kesiminin hala size inanması akla ziyan bir durumdur. Yalan sizde, dalevere sizde, riyakarlık sizde, terör seviciliği sizde, kadim devletin önemli kurumlarını karalama sizde. O kurumlarda şeref ve haysiyetiyle görev yapan insanları tehdit etmek sizde. Maşallahınız var, sizde yok yok. Kilise gördüğünüzde Hristiyan, cami gördüğünüzde de Müslüman kesiliyorsunuz. Cami yapılır karşı çıkarsınız, yol yapılır karşı çıkarsınız, köprü yapılır karşı çıkarsınız, hastane yapılır karşı çıkarsınız, terörle mücadele yapılır karşı çıkarsınız, yerli arabaya karşısınız, savunma sanayimize karşısınız. Yani bildiğimiz Türkiye'nin menfaati olan her şeye karşısınız. Bu ülkenin istikbaliyle ilgili her türlü kumarı oynarsınız, sonra da dönersiniz bu ülkeye hizmet eden bir grubun ülkenin kaderi üzerine kumar oynadığını iddia edersiniz. Bir de tuhaf bir gerekçeniz var. Neymiş efendim? Bu sistem yanlış bir sistemmiş, güçlendirilmiş parlamenter sistemi getireceklermiş. İşte bunun için birlikte hareket ediyorlarmış. Cumhur İttifakı'na karşı birlik beraberlik içerisindelermiş. E yersen tabii. E sorarlar bu noktada adama, değil mi? Parlamentoyu oluşturanlar vekiller değil mi? Peki o vekiller nasıl seçiliyor? Tabii ki siyasi parti liderlerinin yüksek teveccühleriyle. Yani seçilen bir vekilin kaderi bir siyasi parti liderinin iki dudağının arasındaki söze bakar. Böyle seçilen bir vekilin bulunmuş olduğu parlamento güç olarak ejderha olsa ne yazar ya? Vekiller sizin tayin etmiş olduğunuz cümleler haricinde cümle bile kuramıyorlar ki. Alın size bir örnek. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Aytun Çıray bir açıklama yapacak. Yaptığı açıklamada ilkokula daha başlamayan bir çocuk hareketi ortaya koyuyor. Yanında da velisi Lütfü Türkkan var. Bakın Lütfü Türkkan ne diyorsa onu tekrar ediyor.
Öğretmen.
Demokrasi konusunda en çok konuşacak adam.
Demokrasi konusunda en çok konuşacak adamdır.
En son.
En son.
Ona cevap vermiyorum. Biz cevap verilmesi gerekene cevap verdik. Ona cevap vermem.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Arkadaşlar, biz gündemimizi açıkladık. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve saygılar sunuyorum.
Duydunuz değil mi? Lütfü Türkkan ne diyorsa onu tekrar ediyor. Hatta tekrarlayamıyor. Lütfü Türkkan bastıra bastıra söylüyor. En sonunda diyor ki uzatma ya. Yeter, teşekkür ediyoruz. Dönüp aynı cümleleri tekrar ediyor Aytun Çıray. Şimdi soruyorum. Aytun Çıray gibi bir milletvekilinin olmuş olduğu bir parlamento güç olarak ne kadar güçlü olursa olsun ne fark eder ki? Bu hayalinizde bile riyakarlık yapıyorsunuz. Bu riyakarlığınızı size hatırlatan bu ülkenin gerçek hizmetkarlarına karşı da dönüp karalama kampanyası yapıp laf salatasıyla yok kumar masasıymış, yok riskmiş, yok şuymuş, yok buymuş. Siz bunları söylersiniz söylemesine ama millet olarak artık karnımız tok. Biz bunları yemeyiz. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.